Fena.
Asi Kara Toprak, Beat Boy Derbeder Aşık ve ben sıfır edeceğim. Diseme karşılık size bir diss. Dökülür kan. 2014.
Çek git ulan hadi bas git ulan, hadi çek git ulan hadi bas git lan. En sonunda bizi çıkardınız yoldan, sizinle oynarız ama dökülür kan. Çek git ulan hadi bas git ulan, hadi çek git ulan hadi bas git lan. En sonunda bizi çıkardınız yoldan, sizinle oynarız ama dökülür kan.
Selamün aleyküm sahte dostlarıma. Kafam karmaşık, kimse yok mu lan orada? Abi çeksin birileri, bir tarafı kalksın. Kafana bir vursam çalışır mı saksın? Dinlemedin sözleri, yargıladın bizleri. Kapelik etti bize bu alemin piçleri. Laf yapmıyoruz, icraatta kendisi. Konuşanın ağzı dikilmiyor abisi. Beklesene bir dakika, sana hediyem var. Olmuyor ki bu mekan size çok dar. Hadi bakayım delikanlı, göster kendini. Ağzını açarsan keserim o dilini. Bak bu ortam harbi değil makara. Sıkıldıysan git koş, ayiyatı yakala. Sana bir tavsiye, güvenme çakala. Satışı koyarsa kalırsın ortada.
Çek git ulan hadi bas git ulan, hadi çek git ulan
hadi bas git lan.
En sonunda bizi sizinle oynarız ama dökülür kan.
çıkardınız yoldan, Çek git ulan hadi bas git ulan, hadi bas git lan.
hadi çek git ulan
En sonunda bizi çıkardınız yoldan, sizinle oynarız ama dökülür kan.
Ayık olun koçum, yok bizde korku. Semtime girersen başlar lan sorgu. Gelse fark yapmaz üzerime ordu. Göt sıkıya gelince kendini mi buldu? Plakamı yazıyorsun manasının başında. Ayık ol abicim, fazla kaşınma. Annene söyle de arpanı vermesin. İleri geri konuşup ortamı germesin. Ne kralı Kamil soytarı bile değil. Hadi kankası gelmiş de iyi bilir. Sizin oraların temsilcisi sen misin? Eline ne versem bakmadan yer misin? Bir ileri bir geri, hadi kendini sarsma. Gel alayım ölçünü yakın temasta. Kendini kas ama geri vites yapma. Ama bize yanaşma, bu adam hasta. Çek git ulan hadi bas git ulan, hadi çek git ulan hadi bas git lan. En sonunda bizi çıkardınız yoldan, sizinle oynarız ama dökülür kan. Çek git ulan hadi bas git ulan, hadi çek git ulan hadi bas git lan. En sonunda gümrüğü çıkardınız yoldan, sizinle oynarız ama dökülür kan.
<laughs>